Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Trubit borsasından kazanacağımız referans ödülleri ve spin ödüllerinden bahsedeceğim. Çekilebilir bir ödül olacak arkadaşlar. Bu videoyu çekerken biz henüz KYC doğrulamamızı onaylatmadık ve hacim yapmadık. Bu videoyu yayınlıyoruz arkadaşlar. Bilin ki biz bunları yaptık ve paraları çektik. O yüzden bu video sizlerle şu an karşı karşıya. Sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken işlemler çok basit. Sırasıyla anlatacağım. Burada alacağımız ödül sevgili arkadaşlar, referans programıyla buradaki anlatacağımız işlemleri gerçekleştiren arkadaşlarımız 5 dolar çekilebilir bakiye alacak ve aynı zamanda Trubit'in arkadaşlar reward bölümünde spin işlemlerde arkadaşlar 2 tane çevirme hakkı alacak. Burada gördüğünüz gibi kupon veriyor, 100 tane Dogecoin, 0.05 Bitcoin, iPhone 14 Pro veriyor. Tabii ki burada bizim alabileceğimiz birçok ödül var. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız bizler bunu yapmışızdır ve izliyorsunuzdur, bilginiz olsun. Peki ilk önce ne yapmanız gerekiyor? Bunu hemen sırasıyla sizlere anlatayım. Videonun açıklama kısmına bıraktığım referans linkine tıklayınca size böyle bir ekran karşılayacak. Burada mail adreslerinizi gireceksiniz, şifrenizi gireceksiniz ve şartları kabul edip continue edeceksiniz. Mail doğrulamanızı yapacaksınız arkadaşlar ve hesabınıza giriş yapacaksınız. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra buradaki simgesi var gördüğünüz gibi. Onun üstüne geleceksiniz. Burada Identity Verification var arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Burada sevgili arkadaşlar kimlik doğrulaması yapacaksınız. Kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü yükleyeceksiniz ve bir video yükleyeceksiniz. Buraya videoda arkadaşlar kafanızı sağa, sola, yukarıya, aşağı yapın ve yükleyin, gönderin. Daha sonra arkadaşlar burada KYC işlemleriniz onaylanacak. Onaylandıktan sonra arkadaşlar buraya TRX göndereceksiniz. Nasıl göndereceksiniz peki? Balans kısmına geleceksiniz buradan. Wallet'a tıklayacaksınız. Daha sonra buraya TRX yazacaksınız. Deposit'e tıklayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, ben TRX neden göndertiyorum? Çünkü minimum 50 TRX göndermeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar sizler 60 TRX göndererek toplamda 50 dolarlık bir hacim yapacaksınız ki bu ödülden faydalanabilirsiniz. Sizler arkadaşlar üyeliğinizi açtınız, KYC'nizi yaptınız. Daha sonra buraya 60-65 TRX civarında bir TRX gönderiyorsunuz. Daha sonra 50 dolarlık işlem hacmi yapıyorsunuz. Hem siz hem de referansınız 5 dolarlık ödül kazanıyor. Aynı zamanda KYC'niz de doğrulanınca sevgili arkadaşlar burada trubit.com Pro Reward Center kısmında sizlere spin hakkı veriyor. Ve her başarılı davet için de arkadaşlar bir tane spin hakkı veriyor.
Başarılı davet dediğimizde KYC onaylanmış kullanıcı sevgili arkadaşlar. Buradan spin yaparak bu ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Trubit borsası ile ilgili arkadaşlar başka söyleyeceğim bir de şunlar var. Toplamda 30 ülkede arkadaşlar işlem hacmi 100 milyon ve 50'den fazla popüler kripto parayla işlem hacmi yaptırıyor. Gördüğünüz gibi İngilizce, İspanyolca ve Portekizce arkadaşlar sizlere hizmet veriyor. Bütün detaylara gelip kendisinde Trubit hakkında bölümünden bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.